Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok basit ama çok renkli bir deneyle beraberiz. Ee, sorumuz şu, her meyve ya da sebzenin pH'i aynı mıdır? Hadi bakalım hep beraber deneyimizin malzemelerini tanıtımına geçelim.
Önce biz meyveleri ezerek suyunu çıkarttık. Salatalığımız, kivimiz, ıspanak, limon, çilek, domates kullandık. Farklı meyvelerle de merak ettiğiniz meyvelerin pH'ini de e, bulmak için kullanabilirsiniz farklı meyveleri. Bir de indikatör olarak e, kırmızı lahana, bir de pancar var. Onların da suyunu kaynatarak çıkarttık.
Bunları belirteç olarak kullanacağız. Yani meyvenin pH'inin ya da sebzenin asit mi baz mı olduğunu öğrenmek için hazırladığımız sulu çözeltiye e, kırmızı lahanayı kaynatıp onun suyunu damlatacağız.
Bunları da pipet yardımıyla karıştırmak için de çubuğa ihtiyacımız var.
Deney tüpleri ve tüplere de ihtiyacımız var.
Evet.
Pipetimizde de sulu çözeltimizi hazırlayacağız. Ve bir de pH metremiz var. Skalayı göre, gözlemleyebilmek adına oluşan renk değişimlerini pH metre üzerinden hep birlikte gözlemleyeceğiz. Ve meyve ve sebzelerin pH'ini öğreneceğiz. Hadi deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün e, meyve ve sebze sularımızı suyla birlikte sev, e, seyrelttik. Deney tüplerimizi belli bir e, seviyeye kadar dolduracağız hepsinden. Daha sonra üstüne kaynatılmış lahana suyumuzdan beş damla damlatıp hepsinin pH'ini gözlemleyeceğiz. Domatesten dolduruyorum.
Ben de bu taraftan başlayayım. Sağ taraf.
Şöyle doldurdum. Çilekten devam edelim. Limonumuzu da koydum. Bir tek ıspanak kaldı.
Şimdi indikatörümüzü
Şu şekilde doldurdum. Önceki renklerini bir gözlemleyelim. Biz hiçbir şey koymadan önceki renkleri az çok böyle. Aslında şu an bile belli oluyor hepsinin ne olup olmadığı.
şişedeki renkleri düşünebilirsiniz sırayla. Şimdi beş damla lahana suyumuzdan damlatalım.
Evet, beş damla lahana suyu. Hepsini alalım pipete. Pipeti tamamen dolduralım. Siz bunu evde normal pipetle de yapabilirsiniz. Damlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört,
beş,
dört, beş. beş.
üç.
Evet, şimdi cam çubukla karıştıralım.
Bir yandan da karıştırdıktan sonra silelim.
Evet, şöyle. Şimdi deney tüplerimizi sırayla renklerini karşılaştırmak için skalamızla karşılaştırıyoruz. Ee, öncelikle domatesten başlıyorum. Domatesin rengi şu şekilde. Pembe ve kırmızı e, renkler. Şöyle gördüğünüz gibi asit olan taraftalar.
Yani asit olan taraf. Ve biraz kuvvetli asit.
Evet, bu bayağı kuvvetli bir asit.
Yaklaşık.
Şöyle koyuyorum. Ee, şöyle çilekten devam ediyorum. Çilek de yine şöyle gördüğünüz gibi pembemsi. Ve bu domatesten daha kuvvetli gözüküyor.
Bu da aynen.
Domatesten bir tık daha kuvvetli bir asit. Şöyle görebilirsiniz.
Evet.
Şimdi limonumuz,
Zaten detay çekimini de size ekleyeceğiz daha detaylı görmeniz için.
evet, limonumuz çilekten ve e, domatesten de daha kuvvetli bir
Evet.
Şöyle de bakabiliriz.
renk vermiş.
Ha, limon olduğu için evet.
Aynen. Bakın direkt olarak aslında çok renk vermiş.
Şöyle de karşılaştırdığımızda önceki maddelerle daha kuvvetli olduğunu görüyoruz.
Şimdi sıra ıspanağımıza geldi. Ispanak gördüğünüz gibi yeşil tonlarında. Yeşil ve mavi tonları da bizim için bazik tonlar anlamına geliyor. Yani şu şekil, şu ikisinin arasında gibi daha çok ya da şuradan şöyle gözlemleyebilirsiniz.
Şöyle. Yani zayıf bir zayıf bir baz diyebiliriz.
Bu da nötre yakın, nötre yakın bir bazik özellik gösteriyor ıspanakta. Ee, bu da kivi.
Şöyle şuraya atalım.
Kivi de yine domates gibi pembe tonlarına yakın ama yine çok da kuvvetli olmayan bir asidimiz.
Tamam. Evet.
Ve en son olarak salatalık.
En son ise salatalık.
Salatalık yine dediğimiz gibi mavi ve yeşil tonlarında.
Yani hemen hemen nötr diyebiliriz yani salatalık.
Şurada.
Evet.
Aynen nötre yakın.
Asite yakın biraz daha şöyle bakarsak.
Daha çok nötr gibi.
Evet, sanki as aside bir tık daha yakın ama nötre, e, nötr özellik gösteriyor gibi. Bu şekilde karşılaştırdık.
Deneyimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Biz yine renkleri yakın çekimde ben yine videoya ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.
Goodbye.
Dikkat edin kendinize.